Lübnan'da Sünni eski başbakan ve iş adamı Necip Mikati'nin yeni hükümette başbakan olmak için Hizbullah önderliğindeki muhalefetin desteğiyle çoğunluğu sağlaması sokakların tansiyonunu yükseltti. Geçici hükümetin başbakanı Saad Hariri taraftarları başta başkent Beyrut olmak üzere birçok kentte gösteriler düzenledi. Lastik yakarak yolları kapatan Hizbullah karşıtı Hariri taraftarları Lübnan'da İran yanlısı yönetim istemediklerini belirtti.
كلمة لنجيب ميقاتي، مش دولة الرئيس نجيب ميقاتي، نجيب ميقاتي منحذره.
Biz Necip Mikati'ye mesaj gönderiyoruz. O başbakan değil. Onu Beyrut'taki Sünnilerin sadece Saad Hariri'yi kabul edeceği konusunda uyarıyoruz.
نحن السني ببيروت لن نسمح، لن نسمح غير سعد الحريري رئيس فقط.
Cumhurbaşkanı Michel Süleyman yeni hükümeti kuracak kişiyi belirlemek için bugün milletvekilleriyle bir araya gelmişti. Dürzi lider Velid Canbolat'ın kurulacak bir hükümette Hizbullah'ın adayını destekleyeceğini açıklamasıyla Şii blok istedikleri Sünni adayı başbakan olarak seçebilecek çoğunluğu sağlamış oldu. Hariri ise kurulacak yeni bir koalisyonda Hizbullah yanlısı bakanlarla çalışmayacaklarını açıkladı. Cumhurbaşkanı Süleyman'ın yarın diğer milletvekilleriyle görüşmelerini tamamlayarak yeni hükümeti kimin kuracağını açıklaması bekleniyor.